Öldüm öldüm dirildim yani. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Almaty'den Astana'ya trenle gidiyoruz. Yolculuk neredeyse 21 saat sürecek, bayağı uzun. Şu an kalacağım yerdeyiz, vagonlar böyle. Yani <laughs> ben burada kalıyorum, çantayı attım yukarı. Böyle düşünün. Sağlı sollu bir sürü yatak var. Allah 21 saat yolculuk nasıl gidecek böyle bilmiyorum. Hayırlısı. Trende herkese nevresim takımı, yastık kılıfı, havlu veriyorlar. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Bir de size tuvaleti göstereyim diyeceğim ama o kadar çok sallanıyor ki tuvalet. <laughs> Çekim bile yapamıyorum. Ufacık işte klasik tren tuvaleti. Dostlar trenden indim. 21 saat sürdüm. Öldüm öldüm dirildim yani resmen. Tren böyleydi dışı. Çok çekemedim trenin içine ama çünkü yerinden kımıldayamıyordum bile yani. Öyle yukarıda bir yerdeydim ki. Neyse şu an Astana'dayız. Geldik Astana'ya. Bakalım Astana'da bizi neler bekliyor. Dostlar şimdi Couchsurfing'den bir yer bulduydum. Oraya geldim. Menemen yapacağım. Menemen yapmak için alışverişe gidiyoruz şimdi. Birkaç bir şeyler alacağız. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında bakacağız bakalım neler olacak. Hep beraber görelim. Merhaba dostlar. Bugün Astana'dayız. Yaklaşık 2 gündür Astana'dayım. Astana Kazakistan'ın başkenti. Tren yolculuğundan geldiğimden beri buradayım. 2 gün oldu.
Couchsurfing'den bir ev ayarladım. Orada kalıyorum. İşte yemek falan yapıyoruz evde. Ucuza geliyor benim için. Güzel oluyor. Bugün Astana'ya gezeceğiz. Artık dedim bir gezmeye çıkayım. Evde dura dura sıkıldım birazcık. İlk izlenimler olarak Astana dümdüz bir şehir. Yani cidden dümdüz. Yani mimarisi olarak süper. Yani çok güzel mimari yapmışlar. Adamlar bu işi biliyor yani. Bugün hep beraber Astana'ya geleceğiz. Bakalım Astana'da bizi neler bekliyor. Dostlar, Bayterek Kulesi'ne geldik. Arkamda gördüğünüz yer Bayterek Kulesi. Şehrin bir merkezi haline gelmiş bulunmakta artık. 105 metre yüksekliğinde bir kule, aynı zamanda gözlem noktası. Ama şu an içine giremiyoruz büyük ihtimal. Aynen kapalı. Öyle. Yani çok popüler turistler için. Ben de geldim. Şehrin mimarisi muhteşem derken işte bunu kastediyordum. Yani müthiş. Çok güzel mimari yapılar var burada. Kazaklar bu işi biliyor yani. Çok büyük binalar, çok görkemli. Anlatılmıyor yani, çok beğendim. Şöyle bir tuhaflık var. Gerçekten şehir dümdüz. Yani ne bir bayır var, ne bir tepe var. Şehrin rüzgar problemi var, fırtına problemi. Yani şöyle düşünün. Şehir dümdüz ve rüzgarı engelleyecek herhangi bir şey yok. O yüzden <laughs> çok fazla rüzgar oluyormuş bazı zamanlar. Allah'tan ben daha öyle bir şeye rastlamadım. Burası büyük ihtimal Beyaz Saray. Kazakistan'ın Beyaz Sarayı yani. Her yerde polis var. Yani değişik ama bir şey demiyorlar yani, gelip geçiyorum. Hiçbir şey demediler. Şehirde gezecek yerler birbirinden çok uzak değil. Yani yürüyerek 30 dakikada maksimum gidersiniz bir noktadan bir noktaya, gezecek noktadan. Şehrin ayrı bir cazibesi var. Ben çok beğendim. Yani kesinlikle gelip görmeniz gerekiyor. Kazakistan'ın neden Türk devletler arasında zengin olduğunu buraya gelince anlarsınız zaten. Yani bu şatafat, lüks çok hoşuma gitti. Evet dostlar, bir 20-25 dakika yürüdükten sonra piramide geldim. Bu piramit Barış ve Hoşgörü Müzesi diye geçiyor. Aynı zamanda etkinlik mekanı, böyle toplantılar falan yapılıyor. İçinde böyle tiyatro, toplantı mekanı gibi bir şey var. Barış ve Hoşgörü Müzesi bütün dinlere hoşgörülü yaklaşmanın anıtı gibi bir şey. Böyle bir şey yani, düşünün. Güzel yapmışlar, mimari olarak güzel. Zaten Kazakistan'daki çoğu mimari şeyi beğendim. Karşımızda da o gördüğünüz Beyaz Saray gibi şey. Az önce onun yanından geçmiştim. Oradan buraya geldim. Güzel bir yapıya sahip. Kazakistan'da bu tarz yapılar çok yaygın zaten. Mimariye çok önem vermişler.
Değişik bir yere geldim. Burası Expo Parkı diye geçiyor. Yani şu yapılara baksanıza. Devasa yapılar var. Şuradaki yerde kongre merkeziymiş. Astana'da böyle nasıl desem size mimariye çok önem vermişler. Yani çok büyük ve görkemli yapılar yapıyorlar. Müthiş yani. Mimari olarak çok güzel bir yer. Burası Expo 2017'nin yapıldığı yermiş. Park haline gelmiş şu an. Yani müthiş. Almaty kadar da büyük değil Astana. Ya bir yerlere gitmek daha kolay. Almaty'de çok zordu. Yani bir yerden bir yere gitmesi 1,5-2 saat sürüyordu yürüyerek. O yüzden otobüs çok kullandım Almaty'de. Ama burada çok gerekmiyor zaten. Astana'daki Ulusal Müze'ye geldim. Müze mükemmel. Baya güzel bir müzeye benziyor. Yorumlarını da okudum. Çok güzel yorumlar vardı. İşte bakalım hep beraber gezelim. Nursultan Nazarbayev kendisi Kazakistan'ın kurucu başkanı. Zaten her yerde onun ismini ve anıtlarını görmek mümkün. Burası Kazakistan'ın tarihini anlatan ve Kazakistan tarihi hakkında bazı eserlerin yer aldığı bir yer müzede. Tonyukuk kitabelerinden bir tanesi. Müthiş. Bu şimdi göstereceğim de Kültigin. Kültigin anıtından bir eser. Süper. Saka liderinin kıyafeti böyleymiş. Bayağı iyi. Müzenin bu kısmında ise Saka tarihine ait birçok eser bulunmakta. Sakaların atları için kullanmış olduğu kıyafetler, günlük hayatta kullanılan kıyafetler. Bu görmüş olduğunuz kıyafet ise Saka hükümdarının kıyafeti, çok güzel duruyor. Müzenin bu kısmında ise Türklere ait bazı eserler mevcut. Türklerin kullandığı kıyafetler. Türkler o zamanlar yurt adı verilen çadırlarda kalıyorlarmış. Bu da bir tanesinin içinin örneği. Müze çok büyüktü ya. Gez gez bitiremedim. Ama çok güzeldi. İçindeki eserler olsun. Kazakistan'ı böyle bildiğin sıfırdan anlatıyor yani. Çok güzel olmuş Ulusal Müze. Kesinlikle gelin yani buraya.
Şimdi bayağı uzaklaştım merkezden. Şu piramit zaten, piramidin yakınında. Şurada da cami var. Şuradaki anıt ise Kazak Eli anıtı. Konuşamıyorum artık. Yoruldum çünkü. Dostlar gezdik gördük. Yeteri kadar bence. Çünkü bugün çok yürüdüm. Bayağı yürüdüm yani. Astana için genel bir yorum yapayım. Çok gelişmiş bir şehir. Yani ama şöyle bir şey, her yerde inşaat var. Yani çok fazla inşaat var. Yeni yeni binalar yapıyorlar. Yeni yeni yollar, köprüler falan filan. Ama çok güzel yani. Ben çok beğendim. Çok fazla park var. Çok fazla gezilecek yer var ama yani şehir yeni gibi olduğu için yani çok böyle tarihi bir şey yok ama müzesi çok güzeldi bu arada. Müzeye kesinlikle gidin. Bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.